Şimdi sıra geldi Donatello'ya. Neden adı sadece Donatello? Diğer üyelerin soyadları varken Donatello'nun soyadı neden yok? Cevap aslında çok basit. Gerçek Donatello'nun tam adı Donatello di Niccolo di Betto Bardi'ydi ama bu isim oldukça uzun ve karmaşıktı. Çoğu kişi onu sadece Donatello olarak biliyordu. Bu yüzden Ninja Kaplumbağaların yaratıcıları onun adını da basit tutarak sadece Donatello olarak bıraktılar. Ama burada bir detay daha var. Gerçek Donatello sadece bir ressam değil, aynı zamanda bir heykeltıraştı. Bu da onu diğer üyelerden meslek açısından farklı kılıyor. Yani Donatello'nun sadece bir ressam olmaması, aynı zamanda heykeltıraş olarak tarihe geçmesi de onu farklı kılan bir özellik. Sonuç olarak Donatello'nun ismi hem tarihi bir sanatçıyı yansıtıyor hem de ekibin diğer üyelerinden farklı bir kimlik yaratıyor. Bir ismin arkasındaki anlam bazen ne kadar derin olursa olsun sadece bir ad olmanın ötesinde karakterin kimliğini ve rolünü şekillendiriyor. Bu tarz içeriklerin devamı için abone ol.